Nanelere bak.
Evet, onlar da hormonsuz.
Hmm. Yani hormon dedikleri o ilaç ya hiçbir ilaç yok bu nanelerde. Doğadan kendi çıktı. Şimdi rendeleyelim bunu.
Anne bu acur da bayağı bir büyümüş.
Evet büyük.
Bu da mı babamın?
Evet bahçeden o.
Aldınız mı?
Hayır almadık bizim bahçeden.
Vay, güzel büyümüş.
Soğan çok büyük olduğu için rendele rendele bitmiyor.
Babamın sesi geliyor. Dur gideyim bahçeyi. Dedemizin olmazsa olmaz radyosu. Ne yapıyorsunuz?
Nenenin de, deri ayakkabılarını senin kız giydi. Şey yaptı, araba yıkadı.
Evet.
Şimdi kuyu, şey yapacağız.
Islattı mı?
Saklı şuraya güneşe koyacağız kurusun.
Deri mi onlar?
Nene görmesin. Tabii hakiki deri hem de İzmir'in en önemli bir cellolerden alma.
Et, al, Bensu yavaş. <laughs> Eyvah kurusun şuralara koy.
Ha, koy onlara güneşe bir yere.
Bensu.
Kız a- oraya koyma orada görür.
Garajı ıslatma.
Aşağıya koy aşağıya şöyle.
Nereye? Buraya mı?
Şu merdivene koy ver şuraya şuraya. Bak güneşli yeri var. Ha, orada hemen o 15 dakikada kurur.
Şuraya mı?
Tamam.
Tamam.
Bak şeyin senin kızda su silahı var bak bak.
Ne yapıyorsun?
Şey arabayı yıkıyor. Böcekler geliyormuş.
Bence araba hariç evi yıkıyor gibi geldi bana.
Bö- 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 Evet böcekleri bak öğrettim bu şekilde tuttu mu tüm hayvanları kaçırabilir bak. Herkes insanları bile kaçırır.
<laughs> Bence de insanları daha çok kaçırır galiba.
Buraları yıkıyor. Yolları yıka kızım. Yolları yıka. Yolları yıka kızım. Yoldan toz geliyor. Yoldan toz geliyor. Yolları yıka. Ha öyle yap dediğim gibi yaptır.
Tamamdır.
Evet arabanın arka camlarına falan tuttur. Babanı getireceğiz. Yolları görelim camları. Aynaları. Tut suyu.
Peki. Size iyi çalışmalar.
Yıka aferin.
Ben sarma yapma işlemine geri dönüyorum.
Sarma yapmaya geri dön. Onu çek kameraya koy.
Peki.
Ve başına sonuna da benim resmimi koy. Ben
Şu anda şu anda İlayda'nın konumu. <laughs> Rahat mısın anneciğim?
Evet.
Şu anda televizyon izliyor.
Bir anda başıma gelip
Yalnız bu Bensu'nun kanalı sanırım.
<laughs> biliyorum. Ben de küçükken izliyordum. Ben çok fazla izlemem bununla.
Ayıklayalım.
Naneleri mi ayıklıyorsun?
Evet. Bu kalın yerleri giderse ağza kötü gelir. Nanelerin bak bu bu sapları çok
Yo taze olduğu için onları da ince ince kıyınca bence anlaşılmaz. O kadar özenme be.
yok yok bu sapları sert Bilge. Yapraklarını koyalım bir de bu en uç kısımlarını.
Tamam.
Evet, kendi yaptığın domates salçası bu değil mi?
Evet kendi yaptığım domates salçası.
Hmm,
Şey değil hazır değil bu bak.
hmm, çok güzel görünüyor.
İşte bak işte.
Nedense netleşmedi görüntü.
Yıkadın arabayı.
İşte bak. Ha, mis gibi bak.
Aklına gelse tutuyorsun arabaya.
Hı, bak gördün mü?
İlayda görüntüyü netleştiremiyorum. Gelsene ya. Beceremedim.
O. Müziğe bak müziğe.
Daha koyayım mı?
Müziğe bak müziğe.
Ha, yeter.
Yeter herhalde. Sen bil.
Çok oldu mu da hiç iyi olmaz.
Evet.
Bak hiç ne tadına görüyor musun? E, parmak at bir tadına bak nasıl güzel.
Geliyor bak müzik TRT.
Gördün mü?
Hmm, evet.
Mis gibi. Böyle salçalar yenir yani.
Evet.
Ev salçası.
Domates de rendeliyorsun.
Hı hı. Domates, soğan, nane, salça, tuz. Ondan sonra işte
Yağ atarsın.
yağ, maydanoz öyle. Attım kaya tuzunu.
Niye normal tuz atmadın?
Kaya tuzu kullanıyorum ben normal tuz. İşte bu da şey ince de bu kaya tuzu yani.
Daha mı faydalı?
Evet. Yağ dökeyim üstüne. Zeytinyağı. Bak halis muhlis zeytinyağı bu. Sızma zeytinyağı. İşte.
Tamam. Çok güzel olacak.
Şimdi karıştıralım. Tuz attık değil mi?
Hı hı. Biraz önce attım.
Attık hazır. Tamam şimdi karıştıralım. Salçayı da koyduk. Biz bunu zeytinyağlı yapıyoruz. Kıymalı değil.
Hı,
Daha sonra üstüne de koyarız yağı. Limon sıralarız.
tamam.
En üstüne. Tamam bu tamam Bilge.
Şimdi sarma işlemine mi geçelim?
Şimdi yaprakları haşlayayım. Biraz. Şurada.
Hı.
Baba ne yapıyorsun?
Sağ ol, iyiyim. TRT FM izliyorum. Bergama FM izliyorum. Burada başka Türkiye radyosu çekmiyor.
Dinliyorum. Neden?
Burada hep Yunan radyoları çekiyor.
Hmm.
Türkiye verici koymamış bu dağların bu tarafına.
Radyo minik ama bayağı güzel çekiyor.
E, Ege sahillerinde hiç Türk radyosu yok. Bir TRT FM var. Bir de bu aradan Bergama'nın Süper FM'i geliyor.
Hı hı.
İki, iki yeri söylüyor. Başka haber haber Türkiye'den koptu.
Hmm.
Senelerdir söylüyoruz. Buraya bir verici koymuyorlar.
Hmm.
Burada Yunan adalarında her deniz fenerinde verici var. Bizim radyolar bulup bulup şey kapatıyorlar önünü.
Neyse idare eder kanalını.
Ya benden başa çıkamazlar. Ben de on, ben yörük olayım onu hallederim ben.
<laughs>
Ben de gay- şey Gayan radyo aldım böyle süper. 400 kilometreden çekiyor benimki.
Gerçekten mi?
Evet. Bu her yerden çeker. Bu benimki şeydi. Bu telsiz gibi radyo bu.
Bensu ne yapıyor?
Yani şeyle bahçe suluyor.
Hala mı?
Kız suyu seviyor. Adı su zaten.
Bensu nereye gidiyorsun?
Adını duydu kaçıyor çünkü.
Eyvah, gideyim öbür taraftan yakalayayım.
Adını duydu öbür tarafa duydu. <laughs> Sen de hemen git baskın veriyorsun.
Baskın vereyim bakayım neler yapıyor. Bensu ne yapıyorsun? Tulumbanın kendisine su vermenin bir amacı ne? Yapma. Kızım su ondan çıkıyor zaten bozarsın. Bence bitkileri sulasan daha iyi olur. Bensu, bu sana son ihtarım. Efendim?
Bak arka balkonda.
Baba tulumbanın içine su döküyor. Gidip onu durdursana.
Pestil var arka bak.
Şimdi motor susar ha.
Evet. Git onu durdur.
Evin suyu kesilir şimdi.
Ne dedin anne?
Pestili çek arka balkonda pestil var.
Nerede pestil var?
Getir arkadan. Bu şeyin içinde.
Yeni mi yaptın?
Hı hı. Getir onu kaldıralım.
Ha.
Kaldırırken ben kaldırayım sen çek.
Anneannemizin
Erik pestili.
muhteşem erik pestili. Nasıl yaptın anne bunu ya? Açtın kendini valla.
Bak bak. Kaldırıyorum çek. Kaldırıyorum.
Yağlı kağıt mı? Pişirme kağıdı.
Hı hı.
Bunu pişiriyorsun böyle. Kevgirden süzüyorsun.
Hı hı.
Ama suyu hiç su koymadan meyvelerin suyuyla pişiriyorsun bunu.
Hı hı.
Biraz şeker atıyorsun. Hani istersen at, istemezsen atma. Sonra böyle pişirme kağıdının iç, üstüne döküyorsun. Güneşe bırakıyorsun. Güneşte 2-3 günde kuruyor. Bu 3 günde kurudu bak. Çıkarıyorum işte. İşte 3 günde kurudu bu, bu hale geldi. İstediğinde istediğinde keser keser yersin bunu.
Onu yapın bilgeyle şey yapın. Sat, satın bilgeyle.
Çok güzel görünüyor ya. Bunu rulo şeklinde keseceksin.
He rulo şeklinde kes içine ceviz at.
He, kilona kilosunu 20 30 40 liradan satıyorlar.
Bak dut pestili de olur.
10 liradan satsa.
Benim memleketimde yaparlar böyle dut
Hey!
Anne çok güzel becermişsin.
pestili. Gördün mü? Bunu böyle rulo yap.
Muhteşem.
Borsa.
Ceviz at içine. Böyle oh mis gibi.
Alabaş.
Ceviz, fındık
Ay çok güzel
Başı siyah beyaz
ne
görünüyor.
alaoğlu.
atarsan olur içine. Gördün mü?
Şeker var mı bunda?
Az bir şeker, bir lokma yani şeker dokunuyor diye çok az böyle şekersiz.
Gel şapka giy kafana. Şekersiz bu.
Çok güzel olmuş.
Kendi şekeri.
Böyle bak işte bak kopar böyle ye.
Ellerine sağlık.
İstersen böyle ye.
Onu şerit şeklinde kesmek gerek.
He, istersen böyle kes.
Mak bıçakla kes. 5 lira, 10 lira,
Hmm.
Bak bunun içinde
20 lira kaça tutturursan sat.
Hmm.
Bunu serbest.
elma var. Elma var.
Armut var.
Armut var.
Benim. Al kızım bak orada orada bak.
Yeni bunun içinde bak.
Geç. Bak
Hmm.
Elma, armut.
ayakkabının üstüne. Evet. Oralarda var bir sürü.
Ondan sonra
Hangisini istersen giy birini.
şey hmm, şeftali.
There is place downtown, there is fix come around. It's a hole in the wall, it's a
Ah. Şeftali var içinde.
Çok güzel görünüyor.
Hı.
there is place
Bütün meyveleri karıştır sen de yap. Gel.
around. It's a hole in the wall, it's a dirty
Şey vereyim mi İlayda'ya yer mi?
Ya video mu çekiyorsun ya?
Evet.
İlayda,
İlayda.
Maymun gibi oynuyor.
ısırmalısın. Anneannenin pestili efsane olmuş. Yavaş ısır, diş tellerine zarar gelmesin.
Hı. Ceviz de çok şahane oluyor.
Yatarken lezzetin dorukları. <laughs> Hmm.
Her türlü meyve var içinde.
Benim şurada da- dağ armutları vardı. Yiyen yoktu onları kaynatmış armut bu.
Dağ armudu hepsi.
Ağırlıklı.
Armut da var. Armut.
Armut var.
Armut ağırlıklı. Elma var.
Armut ama rengini erikten almış.
Yapraklar haşlansın şöyle. Bir yeşili gitsin tamam.
Evet.